Arkadaşlar merhaba. Ee, henüz bir çekimden yeni çıkmışken e, hemen diğer çekimimi, yani sizlere de güzel bir video çekmek istedim daha doğrusu, o şekilde söyleyeyim. Biraz hızlı konuşuyorum diye şey yapıyorlar bana ama eğer anlamıyorsanız söyleyin, ben yavaş yavaş anlatacağım. <laughs> Genellikle çok hızlı konuştuğumdan e, dem vuruyorlar ve bu konuda çok şey aldım. E, ama yapamıyorum. E, eğer gerçekten anlamıyorsanız, yavaş anlatmamı istiyorsanız bunu da belirtin bana, olur mu, yorumlarda falan. Bunu da yapacağım mutlaka. Şimdi arkadaşlar uzun süredir bana sorulmuş bir soru vardı. Buna cevap vermek istiyordum. Ve bu video vesilesiyle hadi cevap vermiş olalım bugün. Evlilikten ne beklemeliyim? Şimdi bu bana soruyu sorduruyor. Şimdi evlilik bir olgu olduğu için ben evlilikten bir şey beklemeli miyim? Ya da beklentim direkt evlilikten mi oluyor? Hayır. Aslında evlilikten beklentimiz bizim partnerimizden beklentimiz. Şimdi partnerimizden beklentimiz de e, şöyle giysin, böyle davransın, işte şöyle yapsın, böyle olsun, kaşı şöyle olsun, gözü böyle olsun, boyu uzun olsun, kısa olsun, kilolu olsun, zayıf olsun. Bunlar değil. Yani bizim beklentimiz bu tarafta olmamalı. Böyle olursa biz zaten mutsuz oluruz. Evlilikten beklentimiz genel olarak baktığımız zaman mutlu ve huzurlu olmamızdır. Şimdi düşündüğümüz zaman bu sefer partnerimizden biz neyi beklemeliyiz? Hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde, varlıkta, yoklukta, her şeyde gerçekten bizimle devam eden, gerçekten bizi sevmeye devam eden bir insan olmalı. Hayatta ger- e, hayat gerçekten çok uzun ve bu hayatta uzun yıllar var ve bu yıllarda iyi günlerimiz olacak, kötü günlerimiz olacak. Burada bizimle beraber devam edebilen bir insan olmalı. Bir uzvunuzu kaybettiniz. Ona rağmen sizinle beraber olmalı. Sizi hala sevmeye devam etmeli. Hasta oldunuz, hastalığınızda sizi terk etmeyen, sizinle beraber olan, sizi hala sevmeye devam eden bir insan olmalı. Ekonomik olarak tamamen iflas ettiğiniz, hiçbir şeyiniz yok. Tekrar tutunmaya çalışıyorsunuz hayata. Sizinle beraber mücadele eden, sizinle beraber o yola devam eden birisi olmalı. Biz sadece bunu beklemeliyiz. Size gerçekten güven vermeli. Bu konularda size gerçekten güven vermeli. Size karşı gerçekten sadık kalabilmeli. Ee, sadece bunları beklemeliyiz e, evliliğimizde. Başka bir beklentimiz olmamalı. Hayatta hep yanınızda olabilen, e, sizinle uyumlu, gerçekten sizinle mutluluğunu da hüznünü de paylaşabilen bir insan olmalı. Sadece bunları beklemeliyiz. Ee, tek beklentimiz de bu olmalı. Ee, umarım cevap verebilmişimdir. Umarım <laughs> aklıma gelmeyen bir şey yoktur şu an. Ee, onu düşünüyorum. Ee, ama özetle anlatmak istediğim şey bunlar. Hani bunları beklemeliyiz aslında.
Diğerlerinin hepsi heves, diğerlerinin hepsi geçici şeyler. Yani güzel olsun, çirkin olsun, yakışıklı olsun, boyu şöyle olsun, posu böyle olsun, işte eli böyle olsun, kaşı böyle olsun, gözü böyle olsun dediğimiz zaman bir zaman sonra onların hepsi bitecek. Güven veriyorsa, sadakati varsa, sizi seviyorsa, her zaman sizin yanınızdaysa ve siz gerçekten kendinizi mutlu hissediyorsanız o insan doğru insandır zaten ve beklentilerinizi de karşılıyor demektir. O yüzden çok fazla bir beklentiye girmeye gerek yok. Tek beklentiniz mutluluk olsun.